Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine Call of Dragons'la birlikte karşınızdayım. Ve arkadaşlar bizim sezona ilk gelen çark etkinliğini sizlerle paylaşacağım. Bu arada bir arkadaş yayın açmıştı. Orada hani ben konuşuyorum, o devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biz ondan öncesinde bir 10 tane açtık ama çok da bir şey çıkmadı. Bu arkadaşa zaten ilk ücretsizden Kinnara çıkmıştı. Ben de şey dedim, dur bari hani açacaksan videosunu çekelim dedim. Hani sizler de görün. Ben Kinnara'yı açmak istemedim. Bende kendisi var ama yükseltmek istemedim. Modelini bekliyorum. Hani modelini çıkartıp onu yükseltmek istiyorum. Ona biriktiriyorum parçaları. Bu yüzden de arkadaşlar Kinnara'ya çok da yatırım yapmak istemedim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu çarkın size özelliğini anlatayım. Her 50 tane çark çevirmede bir Kinnara'nın 10 tane parçasını veriyor. Yani şurada zaten Kinnara'yı veriyor. Şu çarka baktığımızda 1, 2, 3, 4 tane kaynak var. Onlardan mana hariç 3 tane kaynak önemsiz. Gerisi önemli yani. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yani bu arkadaşın Kinnara'sını 5-2-4-1 yapmıştık yanılmıyorsam. Evet, ilk beşliği vurduk burada da. Yani her beşlide bir tane Kinnara parçası gelirse iyi. Yani en kötü ihtimal iyi. Burada da baktığımızda hız ve şeyle birlikte bence iyi. Devam edelim. Şuradan alalım be. Yanılmıyorsam 150 tane falan açıyordu ama bu videoda hani çok açmadık. Ondan sonra gün açmaya başladı. 50 tanesi 35.000 mücevher yapıyor bu arada. Bunu da görmüş olduk. Kinnara parçası güzel. Bu kaynak verince ben çok word değil ama yine Kinnara parçası verdi. Kaynak verince word değil ama işte Kinnara parçası falan verince bence çok iyi. 3 tane mesela Kinnara parçası aldık. Çok çok iyi. 5 çevirmede 3 tane çok çok iyi. Yine Kinnara parçası attı. İlk başta güzel Kinnara atıyordu. Ondan sonra zaten bozuyordu arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Yani bizim sunucuya gelen ilk çark olduğu için de böyle sizlere göstermek istedim. Ben de açabildim ama açmadım. Hani dediğim gibi madenine bekletiyorum. Hızlı bir beşli açtık. Skip atarak. Yine Kinnara. Yani her beşlide en az 2 tane Kinnara çıkartırsanız çok worth. Haberiniz olsun.
Şu ana kadar çok güzel geldi yani. Baktığımızda hani her çevirmede neredeyse Kinnara parçası aldık. Hatta bazı çevirmelerde iki tane aldık yani. Çok şanslı bir açılış bence. Diğer çark çevirmelere göre bence çok şanslı. Yani diğer videolarda izledim. Hani Hilmi'yi açtığımız bence çok çok şanslı ve bakın Kinnara'nın kendisini verdi. Çok iyi. 50 çevirmede bir veriyor diye verdi sanırsam aynen. Şuraya baktığımızda yanına da iki tane Kinnara token attı yani. Kafası daha doğrusu. Bence Word. Yine atıyor. Baksanıza. Oyunun ilk zamanlarında gelen etkinlikleri kesinlikle kaçırmayın. Bu sefer atmadı herhalde. Aynen. Bir tane Kinnara parçası attı. Olsun. O da güzel. Şu ana kadar 50 tane çevirdik arkadaşlar ve gelenleri gördünüz zaten. Yani her 50 spinde bir tane kafa kendisi veriyor zaten şey olarak. 10 parça kendisi veriyor. Kinnara'yı çıkarmış gibi sayıyor. Bu yüzden 50 tane açmaya özen gösterin. Zaten alt tarafta ödüller de var. Onu da göreceksiniz. Son 10 tane hakkımız kaldı. Basalım. Yani neredeyse fark ettiyseniz her bastığımızda Kinnara parçası aldık. Her bastığında en az bir tane aldık yani. İkinciyi aldık. Çok şanslı açılış diye. O yüzden bunu da göstermek istedim zaten. Yani keşke herkeste böyle şans olsa. Herkeste çıksa çok süper olur aslında. Bakın 4 tane parça çıkıyor. Mükemmel ya. Çok şanslı bir açılış. Yani böyle bir çark çevirme görmediniz. Bakın buradan da zaten 5 parça veriyor. Yandan da bir Kinnara token'ı veriyor 10 tane. Şu alt tarafı yani 100 tane açarsanız 45 tane kesinlikle şey veriyor. Açtığınız için 100 tane. 20 tane de şeyden veriyor. Yani 50-50 açtığınız için 65 tane. Yani 100 tane açınca en az 65 tane Kinnara parçanız oluyor. En az. Şeyden de çıkarsa yani böyle Hilmi'nin açtığı gibi her çevirmede de size gelirse bir tane ya da iki tane kesinlikle 5 işte 5-2-4 ya da 5-4-3 gibi yükseltebilirsiniz Kinnara'yı. Videoyu kapattıktan sonra 100'e tamamlıyoruz. Çünkü ertesi gün tamamladı. Hani o yüzden videoda tamamlandığını göremeyeceksiniz. Ama Kinnara'nın şeyini de göstereceğim. Bakın her çevirmede parça alıyor neredeyse. O çok güzel yani.
3 tane parça aldı bakın. Yani en şanslı çark çevirme olabilir. Çok şanslı hesabı bence bu konuda. 10 tane daha parça aldık. Bu parçaları bir de verebiliyorsunuz yani Kinnara'ya. Haberiniz olsun. Yine çevirdik. Tek tek çevirince de arkadaşlar iyi olabiliyor. Bazen güzel şeyler atıyor. Burada da şimdi tek tek çevirelim dedik. Yani her beşlide size Kinnara baksana 3 tane veriyor ya. Mükemmel. Hani o kadar şanslı ki diğer videolara bakın arkadaşlar. Bu kadar şanslı bir hesap göremezsiniz çark çevirmede. Diğer konularda şanssızdı. Ama her bastığında bak yine Kinnara parçası. Sözüm bitmeden Kinnara geliyor ya. Bak 3 tane daha aldı. Her 5 çevirmede 3 tane parça ne demek biliyor musun? Çok word. Hani o an Kinnara'nın kendisini de aldık. Bu arada 100 olmadan aldık. Bakın 100 tane çevirmeden aldık. Şans. 11 tane kalanları da açtıktan sonra arkadaşlar şey yapabilecek. Oradaki Kinnara'nın son kalan 15 parçasını da alacak ve ondan sonra müthiş bir Kinnara oluyor. Hemen gösterelim. Bakın 101 tane de burada parçası var. 65 tane de Kinnara tokeni biriktirdik. Daha orada 100'ü tamamlamadık. Haberiniz olsun. 100'ü tamamlamadığınız halde bakın ilk yeteneğini 5 yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir de Kinnara'yı hani savaşta gösterelim diye böyle bir şey yaptık. 5 seviyeye saldırdık. Daha yeni aldık yani. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi 180, 140 falan 156 civarı vuruyor. Zaten içinde ordu yok. Bir 9 level civarında bir iblise saldıralım. Şöyle bir şey var, içinde ordu yok. Hani koyabilecek nişancı birlik yok. Bu arada arkadaşlar Kinnara'yı kesinlikle kullanmak istiyorsanız ve uzaktan oynamayı seviyorsanız alın. 5-1-1 bile yapsanız alın, kullanın. Hiç şey yapmanıza gerek yok. Hani yok ben illa bunu 5-5-5 mi yapmam lazım? Hayır. 5-1-1 bile yan gel kullan yani. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.